Merhabalar, ben NurGüL. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için ayrıca sos tarifini hazırladım. Bu sos tarifi arkadaşlar e, balık filelerinin yanına müthiş gidiyor. Haşlanmış sebzeleri de kullanabilirsiniz. Senfschaum sosu. Senfschaum sosumuz için gerekli olan malzemelerimiz: bir tane yumurta sarısı, bir buçuk yemek kaşığı hardal. Hardalı acı ve tatlı olarak da kullanabilirsiniz. Tercihi tamamen size kalmıştır. Bir çay bardak dolusu e, elma suyu ve normal su karışımı. Normalinde beyaz şarap kullanılıyor. Ama ben e, alkolsüz yapmak istediğim için e, bu şekilde elma suyunu e, su ile karıştırarak kullanmak istedim. Dilerseniz e, tavuk suyu da kullanabilirsiniz. iki yemek kaşık kadar krema ve e, sosumuzu lezzetlendirmek için tuz, karabiber, bir çimdik de şeker ilave edelim arkadaşlar. Evet, sosumuzun yapılışı. Yumurta sarısını tenceremize alalım. Ee, su karışımını da ekleyip hardalları da ilave edip güzelce çırpalım. Daha sonra ocağa alalım. Ocakta arkadaşlar seksen derece olana kadar karıştırarak pişiriyoruz. Kaynatmadan ocaktan alıyoruz. Böyle e, ısısını arkadaşlar yoğurt mayasından biraz daha e, hissedeceksiniz. Daha sonra ocaktan alacağız. Kesinlikle kaynamayacak. seksen derece civarı ısındıktan sonra sosumu ocaktan aldım. Tuz, karabiber, bir çimdik şeker ile lezzetlendirdim ve devam çırptım. Çırparak e, köpük elde edelim arkadaşlar. Ne kadar çırparsak e, o kadar çok köpükleşecektir. Bu sosun özelliği de köpük olmasıdır. Sosumuza iki yemek kaşığı da krema ilave edip devam çırpalım. Bu şekilde sosumuzu hazırlamış olduk. Evet, Senfschaum sosumuz artık hazırdır arkadaşlar. Balık filelerinde kullanabilirsiniz. Haşlama sebzelerinin yanında kullanabilirsiniz. Yumurtaya kullanabilirsiniz. Çok lezzetli bir sos oluyor. Eğer değişik tatlar, lezzetler, soslar denemek isterseniz kesinlikle tavsiye ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün de sizlere sos tarifi vermek istedim. Bu tarz videolarımın devamı için beğen ve yorumlarınız benim için çok değerlidir arkadaşlar. Yorum yaparak ve beğenerek bana desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Ayrıca yeni paylaşacağım videolarımdan da haberdar olmak için kanalıma hala abone değilseniz hemen şimdi kanalıma abone olarak ve zil sesini açarak yeni paylaşacağım videolarımı yakından takip edebilirsiniz. Bir başka yayında görüşmek üzere efendim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.